Merhaba arkadaşlar, Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İyisinizdir umarım arkadaşlar. Ben de iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Evet. Maymun kuyruğu dikeceğiz. Gördüğünüz gibi Beti Benzi atmış. <laughs> Sararmış, solmuş. <laughs> Zayıflamış. Hiç bakılmamış. Güneş hiç görmemiş. Hiç su verilmemiş. Hatta hiç sevilmemiş bir maymun kuyruğu arkadaşlar. Ben burada nasıl kelimeler kullanacağımı çok ölçerek, tartarak düşünüyorum. Ben bunu sevgiyle yollamıştım. Ama gördüğünüz gibi çok bakımsız bir hale gelmiş ve bana geri gönderildi. Leyla Sultan, bu beni hiç sevmedi. Ben bunu sana geri gönderiyorum. İster kendine dik, ister sat, ister hediye et diye gördüğünüz gibi bakımsız Beti Benzi atmış bir kaktüsümüz geldi, maymun kuyruğumuz. Şimdi bunları saksıya dikeceğiz. Arkadaşlar bakımsız deyince aklıma benim bir şey düştü. <laughs> Ben küçükken çok zayıf, çok zayıf böyle kötü bir kızmışım. Yani kötü bir kız derken böyle zayıf, cılız, böyle hep hasta olan, gözleri kaşınan, göz rahatsızlığı olan, işte bağırsak kurdu olan falan fıstık böyle çelimsiz bir şeymişim. Hiç unutmam, benim babamın bir arkadaşı vardı. Bana küçükken hep bakımsız derdi. Bakımsız ismini takmıştı. Sonra ben bayağı bir büyüdüm falan. <laughs> Sonra bütün bakımsızlığım gitti tabii ki de, kilo falan almaya başladım. Ondan sonracığıma bayağı bir bakımlı hale geldim yani. <laughs> İşin gerçeği. Şimdi vallahi bunları görünce aklıma birden o düştü. Bakımsız kalmışlar. Ya buna hiç mi su vermedin? Bunu hiç mi sevmedin? Ne bileyim. Yani ne yaptın sen bunu? <laughs> Adam sen ne yaptın bunu böyle ya? <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, şimdi bu bakımsız maymun kuyruklarımızı kendi saksılarıma ve kendi toprağıma dikeceğim. Bakalım ne hale gelecek. Bu şekilde satışa kesinlikle çıkarmam. Yani beklemesi lazım bende. Saksıya yerleşmesi lazım. Solgun benizlerinin canlanması lazım ki satışa çıkarayım arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan başlayalım. Evet, hadi bismillah diyelim bakalım.
İnşallah benim toprağımı burayı sevecekler. Yanmış ahır gübresi arkadaşlar. Böyle bazen hep söylüyorum ya, top top geliyor elime. Tamamen ezilmiş bir gübre olmadığı için. Ay kıyamam annem. Size ne oldu böyle? <laughs> Ay garip kuş gibi kalmışlar böyle çelimsiz çelimsiz ya. Kayseri havasını severler belki. Bunlar İstanbul havasını sevmemiş arkadaşlar. Evet bakalım. Şöyle iyice de sıkıştıralım da. Çünkü bunlar boynu bükük bükük duruyor gördüğünüz gibi, küçük Emrah gibi. <laughs> Bakın bunlar ne hale gelecek. Toprağım nemli. Su vermeyeceğim. Zaten kaktüsleri dikince su vermiyoruz biliyorsunuz değil mi? Yani bunu her defasında söylüyoruz artık. Kaktüslerimize arkadaşlar gerçekten hiç gelişmemiş. Yani bilmiyorum. İyi ki gelmişler bana ya. Ben inanıyorum. Ya ben inanıyorum işte yani. <laughs> Ya ben de toparlanacak bu, inanıyorum ben. Bunu böyle dikeyim. Bunu da böyle dikeyim. Bakalım. Hem kökü hem de kendisi orada köklenecek mi? Evet. Bu şekilde maymun kuyruklarımın hepsini dikeceğim. Şöyle bir saksı daha alayım. Toprağım arkadaşlar. Eğer beni ilk defa izleyen arkadaşlarım varsa toprağım kendi karışımım toprağım. Satışını da gerçekleştiriyorum. Gerçi kargo artık çok fazla, kargolar pahalandıktan sonra çok fazla toprak satışı satamıyorum maalesef. Çünkü ağır oluyor. Ama yine de talep edenler oluyor yani. Memnunum toprağınızdan diyerekten. Toprak satışım var arkadaşlar. Toprağımın içeriğinde ne var? Benim için bir mahsuru yok, söyleyebilirim. Bahçe toprağım var. Bahçe toprağını her zaman satış yaptığım toprakta kullanmayabiliyorum. Ama satış yaptığım toprakta olmazsa olmazlarım kokopit, Hindistan cevizi torfu yani arkadaşlar. Sağlıklı bir torf, kesinlikle tavsiye ediyorum. Market torflarını almaktansa mutlaka Hindistan cevizi torfu <laughs> Böyle bir şey yapalım ve dikelim. Kokopitimiz var, perlitimiz var, pomzamız var, vermikülitimiz var arkadaşlar. Kremit irmiğimiz, lav taşımız ve leonarditimiz var. Toprağım çok zengin bir toprak. Yani en azından alışveriş yaptığınızda fazla yüklü bir kargo tutmasın derseniz bile bir poşet olsun alıp bir tadına bakmanızı <laughs> tavsiye ediyorum. Evet, ya çiçekleriniz bir tadına baksın. Belki sever. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bu maymun kuyruklarını dikeceğim. Bunların gelişme süreçlerini takip edeceğim. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir çekimde daha Allah izin verirse, kururlarsa da yaşarlarsa da sizlerle paylaşacağım. Bu kadar. Başka bir çekimde ben bunları dikeceğim birazdan. Kapattıktan sonra başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.